Hasta olmadan eczanelere gelin. Sevgili danışanlarım, kesinlikle hasta olmadan eczanelere gelip vücudun ihtiyacına göre, şikayetinize göre vitamin ve minerallerden lütfen yararlanın. Çünkü ilaç biliyorsunuz toksin bir yeri yaparken bir yere tabii ki yan etki olarak bırakabiliyor. Tabii ki doktor verdiği sürece kullanmalısınız ama aslında hasta olmadan koruyucu sağlık dediğimiz, alternatif tıp dediğimiz belki bilmeyenler için araştırılması gereken konular olduğunu düşünüyorum. Çünkü hani aromaterapi dediğimiz, fitoterapi dediğimiz bitki özleri, işte meyve özleriyle ilgili tedaviler, zayıflama için moraterapi, alternatif tıpta çok seçenek var. Benim size bahsedeceğim eczane kanalında vitaminler, mineraller ve eser elementler. Kesinlikle bunlardan yararlanırsanız sağlığınızı korur ve uzatırsınız. Örnek olarak mesela çok yorgunum, çok halsizim diyenlere tabii ki ginseng içerdiği için Pharmaton, işte Supradyn Enerji ya da U Plus Enerji öneririm. Adı üzerinde zaten enerji, yani yorgunlukta, halsizlikte ginseng oranı çok yüksek olduğu için çok güzel enerji verir. Diyelim ki çok uykusuzluk çekiyorsunuz, rahat uykuya geçemiyorsunuz.